Herkese merhabalar. Ben M M Türkiye Ofisi'nden Alperen. Sizlere bu sunumumda Hi Kids kitaplarımızın akıllı tahta uygulamasını detaylıca anlatacağım. Burada sade bir şekilde Hi Kids kitabındaki ünite isimlerini ve numaralarını görebiliyoruz. Aynı zamanda ders başlangıcında öğrencilere gösterilebilecek bir karakter sekmemiz var. Burada, e, kitapta sonuna kadar bir, bize eşlik edecek Fluffy, Lisa ve Tim'in tanıtımını görüyoruz. Karakter sekmemizden çıktıktan sonra ilk ünite olan Hello kısmına girelim. Bütün ünitelerin işleyişi aynı olduğu için burayı anlayınca zaten bütün ünitelerin akıllı tahta üzerinden işleyişini gayet iyi anlayacaksınız. Hello ünitemize girince ders ders bölümlere ayrıldığını ve derslerin workbook üzerinden çalışmalarını da derslerin altında göreceksiniz. Lesson bire girelim. Kitaptaki görsellerin ve görsellerin konumları kitapla birebir aynı olduğu için öğrenciler dersi dinlerken akıllarında çok daha rahat kalabilecek. İlk görselimize tıklayalım. Burada hem görsel hem de işitsel olarak öğrencilere gösterebiliyoruz. Fotoğrafa tıklayınca altta hello kelimesinin belirdiğini görüyoruz. Aynı zamanda sağ alttaki play tuşu hello'nun seslendirilmesini sağlıyor.
Hello.
Tekrar deneyelim.
Hello.
Açık kitap simgesine tıkladığımızda o sayfadaki görsel ve işitsel olan kısımları tek bir yerde görebiliyoruz. Burada tıklayıp tekrar goodbye kısmı.
Goodbye.
Aynı şekilde diğer resimlere tıklandığında da işleyiş birebir aynı. Buradan ana sayfaya dönelim. Eğer gösterilen görselde bir diyalog varsa yazı baloncuğu simgesine tıklayınca diyaloğu yazılı bir şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda diyaloglu görseller ufak bir animasyonla da destekleniyor. Yazı baloncuğunun yanındaki kamera simgesine tıklandığında konuyla alakalı ufak bir animasyon mevcut. Animasyonu oynatalım.
Hello, I'm Lisa.
Hello, I'm Tim.
Hello, I'm Fluffy.
Lisa. Tim.
Goodbye, Fluffy.
Goodbye, Fluffy.
Kalem kısmı ise bulunduğunuz sayfada bir şeyler çizmenize bu şekilde öğrencileri daire içine almak. Burada gösterilen, e, öğrenci özellikle belirtmek istediğiniz bir yeri daire içine alarak, e, yazı yazmanıza, burada, e, yazı kısmını buradan baloncuk yapıp yazı yazmanıza, Aynı şekilde bunu buradan iptal edelim. Ve aynı zamanda belirli bir noktaya odaklanılmasını sağlayabiliyoruz. Bunu dikdörtgenle veya yuvarlaklarla yapabiliyoruz. Biz böyle dikdörtgen örnekle başlayayım ben. Ee, dikdörtgen içi boş, dışı dolu bir dikdörtgen seçtiğimiz vakit seçtiğimiz bölgeyi özellikle odaklanılmasını sağlayabiliriz. Burada Lisa'ya odaklandım gördüğünüz üzere. Aynı şekilde burada, e, direkt normal içi dolu bir kare, daha sonra normal bir çerçeveli bir kare, içi dolu bir kare görebiliyoruz. Bunu böyle şekilde yapabiliyoruz. Aynı şekilde aynı olay yuvarlaklar için de geçerli. Burada, e, çöp kutusuna tıklayarak bunları silebiliyoruz. Aynı şekilde burada yazdığımız, çizdiğimiz bütün şeyleri save olarak save tuşuna bastığımız vakit silsek bile burada open dediğimiz vakit tekrardan bu bütün yazdığımız ve çizdiğimiz bütün her şey, e, burada tekrar gözükebiliyor. Buradan çıkalım. E, evet, ünitelerin içinde yapılabilecekler böyle. Diğer on beş üniteyi de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yine de herhangi bir problemde M M Ofisi olarak yanınızdayız. Aynı zamanda bir örnek olarak girmek gerekirse bir workbook kısmımız var. Workbook kısmına üniteyi seçtikten sonraki genel seçim ekranından, yani buradan veya ünite içindeyken alttaki workbook kısmından, burada, burada yokmuş, diğer tarafa geçelim mi? Herhangi birine tıklayalım. Burada evet, burada bir workbook kısmımız var. Ya ünite içindeyken alttaki workbook sekmesinden hızlıca geçebilirsiniz. Workbook kısmının kullanımı Students Book kullanımı ile birebir aynı olduğu için herhangi bir problem yaşanmaz. Öğrenciler kendi çalışma kitaplarında ne yapması gerektiğini sizler buradan anlatabilirsiniz. Her ünitenin girişinde o üniteyle alakalı oyunlar da mevcut. Hello ünitesinde hafıza oyununu görüyoruz. Burada öğrencinin o ünitedeki konuyu pekiştirmesini amaçlıyoruz. Normalde burada, e, bir ses oynatılıyor. Buradaki bu goodbye diyen öğrenci, e, goodbye şeklinde bir el sallayan öğrenci, elveda şeklinde bir el sallayan öğrencinin sesini de duyabiliyoruz. E, onu normal akıllı tahtada duyabileceksiniz. Şimdi buradaki dinleme kısmı bittikten sonra bunların hepsi kapatılacak ve biz burada bu öğrencileri eşleştireceğiz.
Goodbye, goodbye.
Ve goodbye olarak ses de çıkartıyor. Mesela
Tim, Tim.
Lisa, Lisa.
evet, bu şekilde oyunu bitirmiş oluyoruz.
Burada e, spesifik olarak bakmamız gereken bir diğer yer ise Special Days. Bu sekmenin içeriğinde doğum günü, yılbaşı gibi özel günlerde öğrencilere eğlenceli etkinliklerle eğlendirmek amaçlanıyor. Burada öğrencilerden mesela şuraya bir geldiğimizde öğrenciye bir doğum günü kartı yapılması isteniyor. Doğum günü kartının buradan nasıl yazıldığı, hangi renklerle boyanması gerektiği öğrencilere anlatıldıktan sonra burada zaten hani sizlere öğretmenin de bir gösterilen bir yönerge var. Burada ikiye katlayıp ev öğretmen öğrencinin hangi öğrencinin doğum günü ise o öğrenciye verilip hem sosyalleşme hem de İngilizce kaynaklı bir etkinlik yapılmış oluyor. Bunlar yeni yıl içinde mevcut. Yeni yıl için aynı zamanda bir karta, kardan adam e, şekli yapılıp e, öğrencilerden hani bunun boyanması isteniyor. Anneler Günü için bir çiçek. Aynı zamanda bir Cadılar Bayramı etkinliği mevcut. Special Days bölümü de bu şekilde açıklanabilir. Evet, gelelim revizyon bölümüne. Revizyon bölümü burada gördüğünüz üzere. Hi Kids kitaplarında genel tekrar diyebileceğimiz revizyon bölümleri her dört ünitenin sonunda işleniyor. Ve öğrencinin dört ünitede öğrendiklerini pekiştirip anlamadığı noktaları tekrar gözden geçirmesi amaçlanıyor. Revizyon bölümlerinin işleyiş mantığı standart ünite bölümleriyle birebir aynıdır. Buradan girdiğimizde burada gene oyunları görüyoruz. Workbook'taki kısımları, Workbook'ta ilgili bölümleri, e, dersleri, e, dersleri görüyoruz. Burada revizyon bölümündeki dersleri. Tıklayıp yine etkinlikleri buradan görebiliyoruz. Eşleştirebiliyoruz. Revizyon bölümü de genel olarak bu şekilde. E, Story bölümüne geldiğimizde ise e, tıpkı revizyon bölümündeki mantıkla her dört ünitede bir o dört ünitenin konuların içerildiği ufak bir animasyon izletiliyor. Burada bir Story ikiye girelim. Aynı zamanda bir workbook'taki yine bir etkinliği mevcut bunun. Story'yi izleyeceğiz. Burada e, Story kısmında yine dört işlenen o dört ünitedeki konuların toplam bir hikayesi mantığıyla burada izleyelim.
Hello, this is my brother, Tom.
Hello, Tom. How old are you?
I'm four. Look, it's an apple.
That's my friend, Anthony, the ant.
One, two, three, four ants.
This is my father, my mother, and my sister.
Hello.
Hello.
Goodbye, ants.
Goodbye.
Goodbye.
Look, Tom, that's my
Genel olarak story kısmı da bu şekilde özetlenebilir.
Şimdi Vocabulary List kısmına gelelim. Vocabulary, burada kitapta geçen bütün kelimelerin resimli bir şekilde anlamını görebiliyoruz. Örnek olarak horse kelimesini seçelim. Horse kelimesini direkt olarak destekleyici biçimde bir e, at resmi, at figürü ortaya çıkıyor. E, bu şöyle uygulanabilir. E, öğrenci tahtaya kaldırılıp e, horse yazılması istenebilir. Çünkü burada e, horse şeklinde çizilebiliyor, yazılabiliyor. E, bunu öğrenciye yaptırabiliriz E, akıllı tahta üzerinden. E, ve bu Hi Kids'teki bütün kelimelerin anlamları e, burada bu vocabulary liste toplanmış bir şekilde bulunabiliyor. Eğer Alphabet Book bir ve ikiye sahipseniz bu kitaplardaki etkinlikler de Hi Kids akıllı tahtasının içinde bulunmakta. Alphabet Book'larda bütün harflerle alakalı çizimler yapılıyor, uygulamada ise nasıl yapılacağı gösteriliyor. Burada ilk başta alıştırma olarak e, düz bir çizgi çektiriliyor. E, bunlar öğrenciye nasıl yapılacağı hakkında e, ufak bir bilgi verilebiliyor bu kısımda, e, buradaki testlerde. E, ondan sonra harf çizimlerine ve harflerin e, normal gündelik hayatta kullandığımız kelimelerle e, öz şey yapılıp, özdeşleştirilip ve bununla alakalı örnekler de verilebiliyor. E, A, Apple e, baş harfi olarak mesela e, veyahut da bir ant, karınca ve A harfinin nasıl çizilmesi gerektiği burada öğrenciye akıllı tahtadan gösterilebiliyor buralara tıklayarak. Ve aynı zamanda her üç harften sonra o üç harfi içeren bir şarkıyla öğrencinin kafasında harfler iyice pekiştirilebiliyor. Burada bir örnek verelim. A, B ve C harflerinin ile alakalı bir şarkı dinletiyoruz öğrencilerimize. Dinletelim.
A, B, C. Listen and sing.
A, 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 A for apple. A for ant. A, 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 A. B, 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 B for bike. B for boy. B, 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 B.
Evet, şarkımız da bu şekildeydi. E, Alphabet Book'un da genel olarak işleyişi bu şekilde. E, son olarak ise e, bir de Goodbye Song, bir elveda şarkımız var. Bu ders bitimlerinde e, öğrenciye bir elveda şarkısı olarak yapılabilir. Ben bunu dinleteyim size.
Goodbye, goodbye, goodbye. Goodbye, friends, goodbye. Goodbye, bye, goodbye, bye, yippee, bye, bye. Goodbye, bye, goodbye, bye, yippee, bye, bye.
Goodbye Song'u dediğim gibi ders bitimlerinde e, öğrenciye hani güzel bir elveda tarzı e, yapılabilir. Veyahut da e, ders başlarken de bir Hello Song var.
Hello, hello, hello. Hello, friends, hello. Hello, hi, hello, hi. Yippee, hello, hi. Hello, hi, hello, hi. Yippee, hello, hi.
Evet, genel olarak e, Hi Kids akıllı tahta uygulaması e, bu şekilde. E, Hi Kids kitaplarının e, destekleyici biçimde akıllı tahtalarını e, çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. E, her türlü probleminizde M M Ofisi olarak daima yanınızda olacağımızın garantisini veriyoruz. Eğitim öğretim sürecinde bütün öğretmenlerime iyi çalışmalar diler, memnuniyetiniz için çalışmaktan mutluluk duyacağımızı belirtmek isterim. Hoşça kalın.